Bu Allahsız, kitapsız, vicdansız TEDAŞ'ı buraya boykot etmeye gelmişim. Benim 1 milyar gelen elektriğim bu ay 5 milyar gelmiştir. Ben bundan sonra kendime karar aldım. Kesinlikle ve kesinlikle televizyon kullanmıyorum. Buzdolabı kullanmıyorum. Benim burada bir ay televizyon kullanmam TEDAŞ'ın batmaya mahkum olması demektir. Bekle ve gör, bekle. Bekle. Artık canımıza tak etti. Al sana, al sana TEDAŞ al. Al. Al sana TEDAŞ al. Al sana elektrik al. Al sana elektrik. Al sana elektrik al. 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 Al sana elektrik. Kullanmıyorum artık. Kesinlikle ve kesinlikle kullanmıyorum. Allah sizin belanızı versin. Ben aylık iş yerime 3 bin lira para girmiyor, benim elektriğim 5 milyar gelmiş. Sizi ben Allah'a havale ediyorum. Sizi Allah'a şikayet edeceğim diye dünyada. Al sana bir elektrik daha. Al. Allah belanızı